Ne zaman dikkat edelim? Ne zaman öksürükten korkalım sorusunun cevabının halkımıza, hastalara verilmesi gerekiyor. Yani günde on on beş kere olan öksürükler nöbet şeklinde gelmiyorsa, aralıklı geliyorsa, çocuğun normal hayatını aksatmıyorsa o zaman bizim bu çocuğun öksürüğü için hiç endişelenmemize gerek yok. Bu normal sürecinde bitecektir. Süre önemli mi? Tabii. Bir öksürük üç haftadan fazla sürmemeli. üç hafta deyince o diyor seyirciler. Doğru. üç haftayı bekleyemiyoruz çoğu zaman. Ama en azından bir hafta bekleyelim. Bir haftada hiçbir şey olmaz. Bir haftada rahatsız etmeyen öksürük bekleyin. Bir haftadan sonra sizi de rahatsız ediyorsa doktora gidin. üç haftadan uzun sürdü, rahatsız etmiyorsa bile bir doktora gidin. Bu mesajlar verilebilir.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ama yine de ilk günlerde bir öksürükle beraber döküntüleri varsa, şiddetli ateşi varsa, genel bozukluğu varsa, çocuk küçük yaşlarda ise bunlarda da biraz daha herhalde ivedi davranmakta bir hastalığın başlangıcı olmasın diyerekten fayda olduğu kanaatindeyim. Doğru mudur?
Tabii kesinlikle bu dediğimiz öksürük, e, normal hayat sürecini aksatmayan.
Evet, onlar da